Evet, tekrar birlikteyiz. Değerli izleyenlerim, şimdi altı Eylül günü Sayın Cumhurbaşkanı Malatya'ya geliyor. Saat mefhumunu kimse ifade etmiyor. Yani bu muhtemelen Cuma günü falan duyurulacaktır ama Sayın Cumhurbaşkanı e, muhtemelen bir ile uğrayıp Malatya'ya gelme durumu varsa akşamüstü gibi, değil mi? Yani direkt Ankara Malatya yapacağını duyuyoruz. Ama net bir biçimde yani falan saatler arasında gibi bir planlama yok. Ee, bunu hep söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Malatya'ya altı Şubat'ta geldiğinde, altı Şubat sonrası geldiğinde en çok belediye binasında zaman geçirdi. Büyükşehir Belediye binasında. Ee, yani biraz Yeşilyurt hudutları dahilinde kaldı. Ee, tabii bu tarafa da geldi. Yani Battalgazi tarafına da geldi. Buralarda gezdi, yürüdü. İnsanlarla karşı karşıya gelindi, oturuldu, konuşuldu falan ama e, bu defa çarşıda bir şekillenme bitmiş vilayet değil mi ya da yapılıyor. Bir şekle girecek. Ya en azından nokta atış hı? Yeni caminin hemen arkasından aşağı doğru inerken e, burası bizim kasap pazarı, balıkçı pazarı. E, işte yeri belirginleştirme adına bir yer söyleyebilme şansımız olur. Eskiyi ifade edebilmek anlamında. Ee, şimdi onu görünce çok mutlu oldum. Bu arada çok yoğun bir çalışma o bölgede de dahil olmak üzere var. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın çarşının içerisinde çok böyle yürüyeceğini falan düşünmüyorum ama hadi oradan şöyle bir girip de şuradan bir çıkalım derse ufak bir turlama. Yeni cami meselesini çok merak edeceğini düşünüyorum. Neden? Ee, yani kubbeyi görebilme ihtimalimiz olmalıydı şimdiye kadar diye düşünür diye düşünüyorum. İki buçuk yıl sonra. Yoğun orada bir çalışma var. Ali ne yapıldığını bize bir göster tekrar hadi deminki görüntülerden.
Ufak ufak bir girelim. Şimdi bunların hepsi bitti. Bu işler geçti. Şap betonların üzerine bir de güzel e, şeyler konuldu. E, efendime söyleyeyim, yer döşemeleri oldu. Biraz eski, ya bir, bir hafta önce. Valilik binamız bitti. E, biz bizim binayı gittik, gördük. Çok mutluluk duyduk. Aydınlatması falan oldu. E, şimdi valilik binasında binanın hemen ön tarafında hem peyzaj hem yer döşemesi ve taze bir görüntü de aldırayım size. Bunların hepsiyle ilgili artık son aşamaya gelindi. Biraz etrafa bakalım. Devam et hadi. Ee, etraftan neler göreceğiz? Yine heykeli. Devam ediyoruz. Ha. Şimdi karşı Kuyumcular Çarşısı. Kuyumcular Çarşısı'nın önündeki bariyer açılınca, bütün hepsi açılınca millet bir içeri girip bir gezdi. Buranın da renginde bir değişiklik olmuş. Şuradaki o tek katlı yapı zaten kalkacak. Emlak Konut TOKİ idare meselesiydi orası. Arkada o merdiven gibi görünen binalar da yine çarşının içerisinden binalar. O ilk gördüğünüz binada dahil olmak üzere renk konusunda bir şey yapalım demişler. Biraz böyle turuncuya çalan, kiremit renginin açığı gibi bir renkle kaplama işlemi gerçekleşti. İlk bina bitti. İkinci bina da bitmek üzere. Devam edelim Ali. Ee, biz oradayken ilk basamak bitmişti. Şimdi orada yeni caminin şeyi gördünüz. Ee, zaten yıkık durumdaki. O, o kareyi alabilirsem Ali. Oradan deminki. Keşke üst katlardan alabilseydik de. Ha, tamam yeterli. Devam. Öyle devam edelim buradan. Bu kareden devam edelim. Heh. Yeni cami e, bu silüeti önemli ölçüde kamufle. Neyse yeni cami bir göreyim dedim ama olmadı. Teşekkür ederim. Şimdi bu önemli ölçüde e, güncelleyecek bir parça. Çok önemli bir yer, yönü. E, biz buraya on beş on altı milyona yakın bir ihaleyle bir tadilat yaptırdık. Yani devletimiz yaptırdı Vakıflar Bölge Müdürlüğü üzerinden. Yapılan bu tadilatla beraber arka tarafa çok da eleştirmiştik. Ya aylık otuz şey a, a, toplamı sekiz yüz bin lira mıydı yapılışı? Ha? Ay, aylık mı sekiz yüz bin liraydı ya? Neydi o? Medine şemsiyesi.
Şimdi Medine şemsiyesinin uygulandığı yer adı üzerine Medine'de Peygamber Efendimiz'in mübarek kabri şerifinin etrafındaki o alan. Şimdi bu mesela şemsiye böyledir ya bizde. Hani yağmurdan falan korur. Bu böyle açılıyor. E şimdi tabii orada yağmurdan çok güneşten korunma var. Şimdi bu şekilde açıldığında birbirine değiyor. Dolayısıyla alttaki güneşten korunmuş oluyor. E şimdi karı var, çamur var, yağmur var. Bu kadar da büyük bakım ücretleri var. Bunu niye yapıyorsunuz diye o zaman sorguladık. İstanbul'dan bir firmaya vermişler. Bunlar ayda bir defa gelecekler. Otel yolda dahil olmak üzere bilmem kaç yüz milyon bin liraya adam geliyor, bakımına bakıp gidecek. Bu işte bir günün belli saatlerinde açılacak, güneşten koruyacak, sonra kapanacak. İyi de bizde buna böyle açılıyor, şemsiye gibi değil. Yağmuru girer, karı girer. Bu hakikaten sıkıntı olur mu? Bana olur dediler. Artık Rabbimin zoruna mı gitti, ne oldu bilmiyorum. O da komple gitti. Şimdi e, fore kazıklarla falan güçlendirilmiş bir yeni cami. E, taş bulmakta zorlanılmış. Onu duydum. Şimdi bizim yeni caminin böyle grimsi, değil mi? Bizim o İstanbul'daki camilerimiz tarzında. En son Konya'da Selimiye Camii'nde gördüm, bin beş yüz on yedi. Mevlana Hazretleri'nin hemen yanı başında bir e, büyük cami. E, Yavuz Selim, Sultan Selim Han, Ridaniye bin beş yüz yetmiş, yetmiş bir Ridaniye Seferi. Oradan kutsal emanetlerin de alınıp gelinmesi, Mısır Seferi. Ee, ki ona bizim eski Malatya ile ilgili bir adlandırma yapılır biliyorsunuz değil mi? Fırat'ın bu kıyısıyla öbür kıyısıyla ilgili e, maneviyatı çok güçlü bir isim var karşı tarafta, o dua bekler ifadesiyle beraber e, Yavuz Sultan Selim Han'ın bu tarafa geçme durumu ama onun yardımıyla olduğunu söylediklerini ifade ederler falan bizim Malatya ile ilgili. E, işte o camide de gördüğünüz böyle grimsi bir taş. Şimdi biz buna Mardin taşıyla falan yapamayız herhalde demişler ilk önce. Bu taş temin edilmeye çalışılmış. Ee, minaremizin bir tanesi yarım. O bin dokuz yüz ellili altmışlı yıllarda bildiğiniz üzere e, bir şey var.
Deprem oluyor. Ee, orada e, minarenin yarısı kırılıyor, düşüyor. Böylece de kaldı. Ben kendimi bildim bileli, hatırladım hatırlayalı o minare o şekilde yarımdı. Niye yarımdı diye sormaya aklımızın yettiği günden beri duyduğumuz şey de buydu. Ee, diğer bölümde bitecek. Sayın Cumhurbaşkanı bunu da sorgulayacaktır. O bölgenin en önemli alanı Yeni Cami. Etrafındaki bir yeşil alan. Buna çok ihtiyacımız var. Bak, e, hükümet binasında hissettiklerimi size anlatamam. Bittiğini bir daha asla göremeyeceğini düşündüğüm bir şeyin içerisinde, birebir yapılmış bir şeyin içerisinde dolaşmak bana çok iyi geldi. Ya bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Abi aynısını da yapsalar olur. Yo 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 öyle değil. Yeni camide de biz bunu hissedeceğiz inşallah. O taş konusundaki sıkıntıyı çözerlerse. Ee, o alana bir otobüsten inip tekrar geri binebileceği ifade ve iddiası var. Böyle bir şey düşünür diyen onu tanıyanlar ifade ediyor bunu. Onun dışında bir hükümet binası, resmi açılış töreni, içeride alınacak briefing, binada bir gezi, çarşıya genel bir bakış, sorgulama, o dosya verme alma orada mı olur, belediyede mi olur onu bilmiyorum. Bir iddiada daha bulunuldu. Hadi söylemiyordum dedi, söylemeyeyim diyordum ama söyleyeyim. Bir iddiada daha. Şimdi e, Sayın Cumhurbaşkanı'na yarın öbür gün de bu lazım. Bütün siyasi partilere de bu lazım. Ben ne kadar Özgür Özel geçenlerde geldiğinde yaptı ama bizim miting yeri konusunda ya da toplantı yeri konusunda da sorunumuz var. Bu konuda belli problemlerimiz var. Yani alan bulamıyoruz. Belediye arkasındaki alanda yapılan o konteyner kent, Emlak Konut, Malatya Büyükşehir Belediyesi, Fırat Kalkınma Ajansı falan biraz böyle e, şey yapılan bir konteyner kent oldu ya o, ne diyelim ona? Konteyner kent de demeyelim ona. Biraz böyle geçici bir ticaret merkezi diyelim. Kurulduktan sonra o alanı da kapattık. Trafik de keşmekeş. Ama ben gördüm ki çarşının bir bölüm ihtiyacını vatandaş oradan gideriyor kardeşim. Çarşının olmamasından kaynaklı. Esnafın bir bölümünü orada bulmuş mesela. Bu önemli bir şey. Aldığım bilgi şudur ki Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın vatandaşla buluşmasını e, da bu çarşının içerisinde bir bölgede yapma düşüncesi oluşmuş. Var mıdır öyle çok büyük bir alan ki? Ya böyle bir iddiada bulunuldu. Bana çok da net bir yerden geldi. Pazartesi günü. Var mıdır içeride öyle net bir yer onu bilmiyorum ama yani vatandaşa hitap, ya orası bir miting yeri değil şüphesiz de. Yani en azından el cümle e, bir bölge Sayın Cumhurbaşkanı da onun içerisinde vatandaşla beraber girmiş oluyor. Dolayısıyla falan. Anlatabiliyor muyum? Bu önemli bir şey. Bu olursa çok farklı bir durum oluşabilir. Yani o, o an itibariyle artık vatandaş Cumhurbaşkanı buluşmasını da oraya taşırsanız çarşıyı görmeyen kul kalmaz. Ee, zaten bu teslimatlarla beraber bu iş çok daha farklı bir noktaya gidecek. O dükkanlar hoşuna giden gitmeyen açılacak. Ee, oralar yeniden insanların içerisinde gezdiği, önce alışmaya çalıştığı, sonra alıştıktan sonra burası zaten böyleydi dediği hale gelecek. Ee, yani bu böyle olacak ha. O binalar tekrar yıkılmayacak abicim. O binalar bitti işte yani. Sayın Valinin ifadesiyle arzu eden o binalardan e, içinde hak sahipliğini satabilir. İsteyen devletin verdiği diğer dükkanlardan alabilir. İsteyen direkt parasını alıp çıkabilir. Bütün bu haklarının da baki olduğunu söyledi. Bir kendisinden yüz yüze de, de e, duydum. E, ama çalışacak ya. Göreceksiniz yani e, o binaların arasında dolaşacağız. Ben ilk o yeni caminin oradan girmeyi düşünüyorum. Şöyle bir hayırlı bismillah deyip. Etrafında bir dolaşmayı. Oradan Çınarlı Camii'ne doğru yürümeyi. Etrafıma bakmaya çalışmayı. Tanımaya çalışmayı. Sonra bir yatayda şeye doğru gitmek istiyorum. Çığlı Camii'ne doğru. Ee, o sırada sağa sola da bakarak tanımaya çalışırız. Yani mecburuz. Biz alışacağız. O da bize alışacak bu arada. O duvarlar, o beton da bize alışacak. Evin kokusu var. Ben bunu her yerde söylüyorum. Malatya mutfağı diyor. Abi bizim evin içerisinde ne pişiyorsa muhtemelen komşuda da yaklaşık o pişiyor ya da mahallede. İşte bizim belli bir fırın e, ve de yemek kültürümüz var. Koku birbirine eş olur muhtemelen. Bu nedenle Malatya mutfağı diyoruz. Duvarlardan sinenler de bize, biz de onlara alışacağız. Dolayısıyla o, o çarşı bizim çarşımız olacak. Bunun başka bir çaresi de yok.
Peki. Ee, efendim. Şu iki konuda size bir bilgi vereyim ya. Çok üzüldüm dün. Ee, Ali, birinci haberimiz hazır mı? Hemen bir cümle onu bir e, verelim. Tren hemzemin geçitte altmış yaşında bir vatandaşımıza çarptı. Yaralı olduğu bilgisi gelince Allah'ım yardım eyle demiştik ama Rabbim şüphesiz yardım etti fakat kurtarılamadı. Onu bir alalım. Çok dikkatli olmanız lazım hemzemin geçitlerde. Yaya ya da araç hiç fark etmez. Bir bakalım.
Malatya'da meydana gelen tren kazasında yük treninin çarptığı altmış yaşındaki şahıs hayatını kaybetti.
Arabayı dedi ileri götüreceğiz.
Olay sabah saat on kırk beş sıralarında Yeşilyurt ilçesi Kiltepe Mahallesi Çayır Sokak mevkiindeki hemzemin geçitte yaşandı. Edinilen bilgilere göre hemzemin geçitten karşıya geçmeye çalışan Aydın Tarar adındaki vatandaşa yük treni çarptı. Kazada yaşlı adam olay yerinde ağır yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ağır yaralanan A T ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Hastaneye kaldırılan şahıs üç saatlik müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Diğer bir kazada motosikletle otomobil çarpıştı. Kazada motosiklet sürücüsü yaralandı ve olay yerine ambulans geldi. Sağlık ekipleri yaralıya müdahale etti.
Konusu Allah'tan o Dilek hemzemin geçitinin kurtuluşu söz konusu oldu. Orada ben bir kazaya gittim. Araba herhalde bir beş yüz metreye yakın sürüklenmişti. Çok insanımızı kaybetmiştik, hatırlıyorum. Dönemin milletvekili Ali Osman Bey, iki bin iki iki bin yedi arasındaydı işte.
O bölgeyle ilgili o kazadan sonra resmen baş koydu oraya. Ve orada o hemzemin geçit direkt bölgesine yapıldı. Şimdi hiç olmazsa trenle aracın bir araya gelmemesi sağlanıyor. Ee, işarete, işaretçiye, sinyale hepsine bir bakmak lazım özellikle. Bu arada kayıp bir şahıs vardı. Bizde de baraj gölünde bir arama söz konusu olmuş. Onu da Ali bir göstersin hemen size. Ali. Evet, iki numaralı görüntüydü. Ben çok acil pat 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 geçeceksiniz diye düşündüm. Dinle.
Bir süreden beri yakınları ve ailesinin haber alamadığı şahsın arabası barajın kıyısında bulundu ama kendisi yoktu. Hemen polis ve jandarmaya haber veren T B'nin ailesi olaydan endişe duydu. Ailesinin haber alamadığı otuz sekiz yaşındaki T B'nin aracının Kömürhan Köprüsü civarında bulunması üzerine barajda sualtı arama kurtarma çalışması başlatıldı. Malatya'da ailesinin dün akşamdan beri haber alamadığı otuz sekiz yaşındaki T B için emniyete kayıp ihbarı yapıldı. Emniyet güçlerinin yaptığı inceleme sonucu şahsın aracına Kömürhan Köprüsü civarında ulaşıldı.
Makam serbest mi?
Şahsın barajı atlama ihtimaline karşı Malatya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Sualtı Arama Kurtarma ekipleri sabah saat yedi itibariyle bölgede arama kurtarma çalışmalarına başladı. Uzun süre yapılan arama çalışmasında sonuç alınamazken kayıp şahsın aranmasına devam ediliyor. Şahsın suda serinlemek için mi baraja girdiği veya intihar amaçlı mı atladığıysa bilinmiyor. Önümüzdeki zaman içinde olay daha da netlik kazanacak.
İsmail bu tarafa gel.
Şimdi bir araya gideceğiz. Ee, aradan hemen sonra, arada, aradan sonra girelim haberi Ali. Önce reklamı girelim, sonra haberimizi girelim. Sonra da konuşalım. Mevzu şu.
Buna benzer bir olay benim başıma geldi. O zaman birileri el atmıştı olaya haberden sonra. O zaman T V Malatya'daydık. Yine anladığım kadarıyla bir köyde taşımalı eğitimle ilgili servis konusu unutulmuş. Ama unutulmaz. Unutulmamalı. Mevzuyu görürüz. Reklamı izliyoruz. Sonra haber geliyor. Arkasından buradayız. Ben anlatacağım meseleyi size.